Ev yapımı krema tarifime hoş geldiniz. Küçük bir tencereye yüz elli gram tuzsuz tereyağı ve yüz elli mililitre süt ekleyin. Kısık ateşte tereyağını karıştırarak eritin. Eritirken sütü kaynatmıyoruz. Sadece sütü az ısıda eritiyoruz. Yağ eridikten sonra karışımı robotun içine koyup beş dakika karıştırıyoruz. Bu esnada süt ve yağ iyice birbirlerine karışacak. beş dakika sonra karışımı cam bir kaseye koyuyoruz. Rengin açıklığından iyice karışmış olduğunu görüyoruz. Tam soğumadığı için bir kenarda soğutuyoruz. Soğuduktan sonra üzerine streç'i açıp içeri doğru bastırıyoruz. Sıvının her yerini bu şekilde bastırarak streçle kapatıyoruz. Daha sonra da üzerine tekrar streç ile kapatıp bir gün buzdolabında bu şekilde bekletiyoruz. Bir gün sonra soğuyan karışımın üstünü açıyoruz. Ve sıvının üzerindeki streci dikkatlice sıyırıp toplayarak bir tabağa alıyoruz. Strece yapışan karışımın kalın kısmını bir spatula yardımıyla sıyırıyoruz. Tabaktaki karışımı cam kaba aktarıyoruz. Ekleme işimiz bitince mikser ile beş dakika karıştırıyoruz. Tatlı için kullanacaksanız içerisine elli gram pudra şekeri ve bir çay kaşığı vanilya özü koyup krema kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. beş dakika sonra bu şekilde kıvama gelmeye başlayacak. Bu tarifte tatlı, dondurma yapımında kullanmak için pudra şekeri koyduk. İsterseniz bu kremayı şeker koymadan marketten aldığınız krema gibi kremalı yemeklerde de kullanabilirsiniz. Kakao katarak kakaolu krema ya da kakaolu dondurma yapabilirsiniz. Çok yakın zamanda bu krema ile dondurma nasıl yaparız onun videosunu ekleyeceğim. Lütfen takipte kalın.